Nasılsınız? Çok şükür. Sizi gördük, sevindik. Bir daha nene, bir daha nene oldu. Ne yaparsın? Şey yapamıyorum pek E gölgesini bile görsen o zaman zaten şey derdik. Tatmin olurdu. O yanar, kadar yani şey yok. Yanarım. <laughs> Vay yarabbim. E siz buyur haydi. Yok ]iniz. yok devam. <laughs> geldiğin, hem yiyelim hem konuşalım. sanatları bunlar daha güçlü evet. Misafir hani köpte köptesi ve olur. Evet. İyice insan olarak onu tanımadan söz verip nikaha geçmesinler. ben ara sıra dışarıdan olsun seni şey aklıma koyunca geçer gördüm ama çarşafta sarılın neyini görecek. E eve erken gelmezdi şey şimdi gayri eğlenemez diye. 12 defa De. 12 sene etmezdik. Lepkoşa'da koşada var ki. 12 defa haydoz <laughs>